Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. üç Nisan iki bin yirmi iki dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Gündem yoğun. İran'la ilgili haberlere de bakacağız. Öncelikle İslamabad'dan Anadolu Ajansı muhabir açıklamalarda bulunuyor. Bir dakika dinleyelim, ardından videomuza başlayalım.
Başkenti İslamabad'dayız. Burası parlamentonun önü. Bugün Başbakan İmran Han'a yönelik güvensizlik oylaması oturumu gerçekleştirildi. Oturumun başlamasından birkaç dakika sonra Meclis Başkanlığı bu durumu anayasaya aykırı bularak reddetti. Güvensizlik oylaması oturumunun reddedilmesinin ardından İmran Han, Cumhurbaşkanı Arif Alvi'ye yaptığı çağrıda meclisin feshedilmesini istedi. Güvensizlik oylaması oturumunun reddedilmesinin ardından İmran Han'ın destekçileri parlamento önüne gelerek başbakana yönelik destek gösterisinde bulundu. Öte yandan muhalefet partilerinin destekçileri de oturumun reddedilmesini parlamento önünde protesto etti.
İranlı teröristlerin Suriye'de teravih namazını yasakladığı belirtiliyor. Birazdan bu skandal haberin detaylarını aktaracağız. Yine bölge karışmış durumda. Özellikle öncelikle şaka gibi bir haberle başlayalım. Sözde Müslüman İran bilindiği gibi her zaman Müslümanların karşısında yer almıştır. Bu kapsamda haber servis ediliyor. İran ne yapıyor dersiniz? Afganistan'dan Hazara Türklerini, kimilerine göre Moğol, kimilerine göre Türk, her neyse buradan Şii milisleri getirip Suriye'de savaştırıyor. Afgan milisler Palmira'daki insanlara sözde yardım malzemesi dağıtırken İran destekli milisler bölgede bulunan birkaç camide teravih namazını yasaklamış durumda. Deir ez-Zor'un doğusunda Irak'a bağlı El Bukemer sınır kentinde İran destekli milislerin mübarek Ramazan ayının ilk günlerinde bir karar yayınlayarak mübarek teravih namazını kılmalarını yasakladığını belirtiyor. Sebebi bilinmiyor şeklinde not düşürmüş. Ömer Camisi, İmam Buhari Camisi, ikinci Muhammed Camisi, El Karyatan Camisi, Kuba Camisi gibi gibi çok sayıda camide namaz kılmak yasaklanmış durumda. Bu arada güvenilir kaynaklar Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'ne göre Humus'un doğu kırsalında Palmira'da Afgan, Şii, Fetimiyyun milisleri de bu bölgede bazı ailelere yardım malzemesi dağıtıyor. Böylelikle insanları kandırıyor ve cezbediyor haberi servis edilmiş. İran dediğimiz gibi her zamanki gibi İranlılığını yapıyor. İsrail'den daha büyük bela olduğunu söyleyelim. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen ve ihracat başarısı yakalayan ürünlere bir yenisi daha ekleniyor. Alınan bilgiye göre Havelsan'la bir firma arasında iş ortaklığı yapılarak Malezya Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacını karşılamak için Paraşüt simülasyonu satılıyor. Taraflar arasında işbirliği mutabakat muhtırası geçen günlerde Malezya'da düzenlenen Savunma Sanayi Fuarı'nda imzalanmış durumda. İşbirliği çerçevesi kapsamında Türk Komandosu ve Özel Kuvvetleri tarafından kullanılan ve paraşütçü eğitim maliyetini önemli ölçüde azaltan Hezarfen paraşüt simülatöründen altı adet satın alınacak. Havelsan böylece paraşüt simülatörünün ilk ihracatını da yapmış oluyor. Paraşüt simülatörü itfaiye ve polis teşkilatı için de kullanılıyor. Macaristan halkı Ulusal Meclis'in yeni üyelerini belirlemek ve referandum yapmak için sandık başına gidiyor. Yaklaşık dokuz nokta yedi milyon nüfusa sahip ülkede Sırbistan'la aynı gün seçim yapılıyor. Yerel saatle sıfır altıda başlayan oy verme işlemi on dokuza kadar devam edecek. Toplamda yüz doksan dokuz sandalyeli Macaristan parlamentosunda yüz altı milletvekili en çok oy alan adayın kazandığı dar bölge sistemine göre belirleniyor. Dar bölge sisteminde ilk turda en yüksek oyu alan milletvekili olurken geri kalan doksan üç kişi ise partilerin listesinden oy oranına göre belirleniyor. Evet dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı basın açıklaması yapıyor. Bu videoyu da çevirdik.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции на Украине. Сегодня утром высокоточными ракетами морского и воздушного базирования уничтожен нефтеперерабатывающий завод и три хранилища горюче-смазочных материалов в районе города Одесса, в которых осуществлялись поставки топлива для группировки украинских войск на Николаевском направлении. Средствами противовоздушной обороны российских воздушно-космических сил сбиты в воздухе два украинских беспилотных летательных аппарата в районах населенных пунктов Кудряшовка и Шуровка. В течение ночи оперативно-тактической авиацией вэ ка эс России поражен пятьдесят один военный объект Украины. Среди них четыре командных пункта, две пусковые установки зенитно-ракетного комплекса ОСА-А К М в районах населенных пунктов Барвенково и Славянск, две артиллерийские батареи, две установки реактивных систем залпового огня, четыре полевых склада ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов в районах населенных пунктов Константиновка и Крестище, а также тридцать два опорных пункта и района сосредоточения боевой техники Вооруженных сил Украины. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены сто двадцать пять самолетов и восемьдесят восемь вертолетов, триста восемьдесят три беспилотных летательных аппарата, двести двадцать один зенитно-ракетный комплекс, тысяча девятьсот три танка и других боевых бронированных машин, двести семь установок реактивных систем залпового огня, восемьсот пять орудий полевой артиллерии и минометов, а также тысяча семьсот восемьдесят одна единица специальной военной автомобильной техники.
Yine dostlar şehidimiz var. Dolayısıyla Hakkari'nin Derecik ilçesinde devriye görevi sırasında dengesini kaybederek Hacı Bey çayına düşen ve daha sonrasında arama çalışmalarında naaşına ulaşılan şehit piyade Asteğmen Abdullah Kürşat Kupşen'in cenazesi Selahattin Eyyubi Havalimanı'nda düzenlenen törenle memleketi İzmir'e uğurlanıyor. Allah rahmet eylesin diyelim.
Yine dostlar, Nijer'in başkenti Niamey'de medrese eğitimi alan yetim hafız ve hafız adayları savaş mağduru çocuklar için dua ediyor. Başkentin doğusunda zor şartlar altında Kur'an-ı Kerim eğitim alarak hafız olan ve hafız olmak için eğitimlerini sürdüren yaklaşık üç yüz çocuk, savaş mağduru Ukraynalılar dahil olmak üzere herkes için dua ediyor. Filistin, Suriye, Yemen ve Afganistan uyruklu hafız ve hafız adayları ellerini başta Ukrayna'daki savaş olmak üzere dünyadaki tüm çatışmaların bitmesi ve çocukların yetim kalmaması için semaya açtı. Küçük yüreklerin ettiği dualar bölgede Ramazan faaliyetlerini sürdüren Türk heyetine de duygusal anlar yaşatıyor.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Başkenti İslamabad'dayız. Burası parlamentonun önü. Bugün Başbakan İmran Han'a yönelik güvensizlik oylaması oturumu gerçekleştirildi. Oturumun başlamasından birkaç dakika sonra Meclis Başkanlığı bu durumu anayasaya aykırı bularak reddetti. Güvensizlik oylaması oturumunun reddedilmesinin ardından İmran Han, Cumhurbaşkanı Arif Alvi'ye yaptığı çağrıda meclisin feshedilmesini istedi. Güvensizlik oylaması oturumunun reddedilmesinin ardından İmran Han'ın destekçileri parlamento önüne gelerek Başbakan'a yönelik destek gösterisinde bulundu. Öte yandan muhalefet partilerinin destekçileri de oturumun reddedilmesini parlamento önünde protesto etti.
Pakistan! İmran Khan, İmran Khan! बचाएगा पाकिस्तान! इमरान खान, इमरान खान! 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 बचाएगा पाकिस्तान!